Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Just Cause 3'ün yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde serbest takılacağım. Bir önceki bölümde olduğu gibi yapmadığım birkaç şeyi yapmaya çalışacağım. Sulak yerlerde gezeceğiz vesaire. Oo. Bırak hadi bırak. Gidiyor mu araba? Lan suya gidiyor. <laughs> Daldı suya ya. Gitti la araba suya. Nerede o? Oha. Kurtarabiliyor muyuz onu? Bir saniye çıkaralım şunu ya. Vallahi çıkıyor. <laughs> Bot vesaire fırkateyn falan kullanacağım. Aha çıktı. Da tam çıkamadı. Daha çık bakalım. Kurtardık arabayı. Sen burada kal. Hayda koptu teller. Olsun, tutuyor bir şekilde. Yeri belli ya. Gelince buluruz. <laughs> Noslu bot kullanacağım. Hemen şuradan onun yarışına girelim. Start challenge diyelim. Evet. Bir de bot zıplayabiliyor ayrıca. <laughs> Nasıl bu? <laughs> Nasıl gazlıyor ya? Zaten kadronun üzerinde görüyorsunuz. Çizgiler var ufak ufak. Lan dur. Lan hızlı kullanması biraz zor. Bir de şöyle bir şey var bakın. Hop. Zıplıyor. <laughs> Ya arkadaş yok böyle bir şey ya. Tabii sürekli zıplamıyor. Bakın onda dolması lazım. Hidroliklerin herhalde diyeyim. Bir tekne suda nasıl zıplar bilmiyorum ama Allah, mayınlı araziye geldik. Hayır zıplama lan. Lan dur. Verdim gazı. Şöyle zıplayalım da geçelim. Mayına basınca patlayınca zaten gidiyor. Teknemiz, sürat motorumuz. Suyun rengini falan çok güzel yapmışlar ya. İçine birkaç bir şey koysalarmış daha da zevkli olurmuş tabii de. Ya tabii her türlü araç var. Bir GTA değil ama idare eder yani. <laughs> Çünkü online yok Just Cause 3'ün. En büyük eksiği zaten. Bir de absürtlüğü var. <laughs> Böyle şeyler. Zıplayınca daha mı hızlı gidiyoruz? Bu da not nedir acaba ya? Deniz mili. Deniz bir şey ama. Hayır. Oha! <laughs> Çabuk çabuk dar alana girdik. Dar alanda kısa paslaşmalar. Tam kayanın üstünde zıpladım.
Bayağı falan mağaraya girdik ya. Şöyle zıpladım ve girdim. Yampirik bir şekilde girdim. Ama 4 yıldızı geçemedim galiba. Bakmadım yıldızlara heyecandan ya. Yola bakmaktan. Neyse 2 dakikada iyidir. Ne diyelim. Bir tane daha açarsam gökten artık tekne söyleyebileceğim. Vay arkadaş. Evet, denize açıldım ve denizin ortasında bunlar petrol kuyusu herhalde. Bakalım ne yapacağız buna karşı. Yıkılıyor mu lan?
Naval forces are inbound to provide additional support.
Oha, kim çekiyor? Dur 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 dur. Oo!
This is HQ. We have boats en route to your location.
Oğlum bırakın lan. Fırkateynimizi bırakın. Gerçi buna fırkateyn mi deniyor? Kruvazör mü deniyor bilmiyorum ama şöyle.
Please be advised, we have naval forces en route to your location.
Aha, benimkinin aynısının kırmızısı.
We are sending naval support to your location.
Batıyor mu lan? Oha oha oha. Apache gelmiş. Dur Apache. Oha! Lan ne çabuk kalabalık yaptınız.
Naval forces are inbound to provide additional support.
Ah, indiririm böyle. Ufaklık, sen de batan geminin arkasına geçmişsin.
This is HQ. We have boats en route to your location.
Şurayı bir patlatalım ya.
That never gets old.
Oha, fena dövüyorlar. Ne çekiyor bana böyle uzaktan ya?
We are sending naval support to your location.
Lan alacağım şimdi geminin altından da. Vallahi deniz savaşına girdik ya.
Please be advised, we have naval forces en route to your location.
Ah! İndiririm böyle. Lan ne çabuk çoğalıyorsunuz siz ya. Dur lan 2 dakika.
We are sending naval support to your location.
Ufaklık sen de dur. Oo! Çık çık, içinden çık. Bu petrol kuyusunu istiyorum ben.
Be advised that chopper support is approaching your location.
Sudan olmazsa havadan alacağım. Bir yerden alacağım ben bunu. Aa bak şey var. Bir tane mi vardı acaba? Kaç tane var? Görebilirsem ikinciyi de. Ne oluyor lan? Başka ses daha var. Aa dur dur dur.
This is HQ.
Seninki daha iyi.
We have boats en route to your location.
Dur dur.
Naval forces are inbound to provide additional support.
Geldim geldim. Dur dur dur. Bu helikopter daha güzel. <laughs> Lan!
Like a safe spot.
Aa, şlaps daldım. <laughs> Fena daldım. Helikopter de gitti. Gençler çıkacağım ama vurmayın hemen. Aha, helikopterim batıyor. <laughs> Vallahi vurmayın hemen. Çıkıyorum ama bak bak nasıl geziyorlar ha. Akbabalara bak da boğulacağım çıkmazsam da.
The crosshairs. Letting loose.
Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin. Oha! Ya! Gemi kendi gemisini, uçağını, helikopterini vuruyor. Yok, benim buna çıkmam lazım ya. Delilere bak.
Target is at large. Re-establish visual contact immediately.
Bin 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 bin. İlk önce seni alacağım Genco.
Please be advised, we have naval forces en route to your location.
Az önce beni bindirmedin. Lan dalgadan
Who's next?
bir çekil, bir çekilirsen, bir çekilirsiniz.
Port.
Ne diyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz? İndireceğim ben orayı. Oha, oha, vinçler falan gitti.
Try to store fuel now.
Şuraları bir patlatalım. Bak orada hala helikopter görüyorum.
This is HQ. We have boats en route to your location.
Oha!
Naval forces are inbound to provide additional support.
Ya patlat şunu lan. Ben burayı ele geçiririm arkadaş. Burayı istiyorum ben. Her yeri bombalarım. <laughs>
All units on alert. Re-establish visual contact.
Bak şurada arada bir şeyler var. Şu kırmızı yerleri tamamen patlatmam lazım ki. Şunları da yükseleyim. Aa, sen mi geldin lan? Bezirgenci başı. Evet. Şimdi gelelim buraya. Ne kaldı ki burada? Şu arada bir şeyler var galiba ha? Ha, aşağıda yerler kalmış. Bak şimdi şuraya şöyle tutunalım.
Frack you.
5'te 5. Burayı da ele geçirdikten sonra Platforma Petra. Şey geldi aklıma ya, bizim Petra geldi. En son Minecraft hikaye modunda bırakmıştık onu bir yerde.
Didn't even break a sweat.
Denizler açtım geliyorum, ister eğlen benimle. Savaşmaya gidiyoruz. Fırkateynimle, ismi de Yavuz olsun. Yürü Yavuz'um yürü. Yavuz'um Selim'im yürü. Ele geçireceğiz şurayı. Hatta şimdiden dövmeye başlayalım buralara. Ha? He? Açık denizlerde kaybolduk yalnız galiba ya. Neyse devam edelim de biz bir yere gideriz. <laughs> Evet, Rodos'a geldik. Sakız Adası'ndan sonra şöyle biraz çiğneyim. Rodos'u bakalım buradan alabilecek miyiz? Fener'i gördük. Fener alayı, Fener halaya durmuyor. Vur bakalım şunu buradan indirebiliyor musun? Şöyle bir top ataşıyla dövelim orayı.
Yunan adaları kelepir diyorlar bu ara. Hakikaten yetişmiyor toplar ya. Arkadaş boşuna mı geldik? Ben burayı ele geçiririm diye düşünüyordum şu topla. Baya baya top atışı yapıyorum ya. Şöyle biraz yanaştırayım. Fener'in de fenerlik hali kalmamış ha. Baksana yıkılmış baya. Oba yıktım.
Like the Ege now, punks.
Punk derken sirsiri demek istiyor galiba. Vallahi yıktım. Top atışıyla yıkacağım burayı da. Vallahi tam göbeğine. Vur şunu da. Oha! Ne parçaladım be. Genç, görüşürüz.
This is dispatch. Request received.
Ben başka bir şeyle uğraşacağım ya.
Reinforcements en route. This is dispatch, sending ground reinforcements to your position.
Şöyle biraz uçmayı öğreneyim.
Understood. We are providing additional manpower at your location.
Fena düşman bölgesine dalmışız yalnız ha.
Initializing search protocol. Find the target as soon as possible.
Uçalım biraz. Hem böyle size araziyi göstereyim.
This is dispatch.
<laughs> Böylece.
Target is still at large.
Böyle.
Find him.
Beni mi arıyorsunuz lan? Bak araba geliyor peşimden.
We've lost visual contact. All units, fan out and search.
Arayın arayın da ararsınız. Kuş deseniz kime sorsanız gösterecek. Yalnız ne uçtum ha.
The target escaped. Return to your posts.
Baya baya kendi rekorumu kırıyorum şu an arkadaşlar. Düşmeden uçma rekorum. Evet, 1,5 dakikadır uçuyorum. Şöyle iyi almak önemli. Evet. Dalalım bir yerlere aslında ya. Amcam. Lan niye yıktın ağacı? Bir de bizim takım bu ha. Sağa sola zarar veriyor. Traktörle mi dalsak, ne yapsak? Amcam ben sürebilirim. Sıkıntı yok. <laughs> Farming Simulator 2018. Boş arazi amcam, sen sürüyorsun da burası saman ya. Burası biçilmiş ki. Biçilmiş kaftan. Hayda, başkasının tarlaya daldı bak. Sınır burası. Al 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 al, vereceğim. Lan vereceğim, kaçma dur.
Amcam yarışalım mı? Teyzem. Teyzem yarışalım mı? İyi de sen gitmiyorsun ki. Ben seni... Teyzemin traktör durmuş.
Here we go.
Ona yardım edelim bence gitmesine. Ama düzgün yapıştırmak lazım ki bunları. Bakın şöyle yapıştırayım. Bir tane de böyle. Amcam traktör burada, gel buraya gel. Elle sürülmez tarla. Nasıl patlatıyorduk bunu ya?
It's showtime.
Ah, gitti traktör. Ya pardon ya.
What is the situation?
Oha.
Respond!
Adam asker çıktı. İçinden asker çıktı lan. Al traktörüne bin dedik sana değil mi? Pardon. Teyzem özür dilerim ya. Senin traktör gitti. Seni de şuna bağlayalım. Üstüne zimmetledim onu. Siz var ya pis işler çeviriyorsunuz. <laughs> Tiplere bak.
One less fuel tank, one less problem.
On değil lan arkadaki ne?
Hostile contact. All units converge on these coordinates. ASAP.
Bak bak geliyor. Bir de size bir bomba çekeyim.
There appears to be a service outage.
Oha her şey düştü. Her şey düştü de. Her yerde uçak savar var ya. Nasıl kullanacağız biz bunu? Gençler mavilime sıkmayın. Mavişim o benim. Ama size sıkmayın dedim ben. Şimdi ilk olarak şuraları patlatalım da. Uçak savarlar tam olarak neredeydi onları göremiyorum. Şurada bir uçak savar vardı zannediyorum.
No charge. Ground support location.
Bak bak var, görüyor musun? Göz ucuyla görüyorum onu bak. Hop. Parçalamak bizim işimiz.
Right clear again now.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bak bak bak. Oo. <laughs> Nasıl uçuyor? Var mı daha gelen? Siz gençler orayı göremiyorum ki. Görsem sıkacağım.
Şurada bir şeyler var.
Rico, the commander of that base is in that chopper.
<laughs>
Take down the chopper and kill him.
Nerede çapır? Görsem düşüreceğim. Yedi uzakta. Nasıl düşüreyim onu? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Bundan sonra bir tane daha Just Cause bölümü çekeceğim. Sonra bitireceğim Just Cause'da olan evet video serimi. Onu söyleyebilirim. Onda da ilginç şeyler yapmayı düşünüyorum. Oha nasıl patladı bak bak. Küçücük ampul nasıl patlıyor. <laughs> Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Gülümse. Gülümseyemedin, yandın. Gülümse. Hoşçakalın. <laughs>